Ulan insan aşk acısından sakat kalan arkadaşını unfollow eder mi be? Ne günlere kaldık ya Rabbi? Ne günlere kaldık?
Abi çok kötü postlar atmaya başladın, dayanamadık ya. Sürekli laf sokmalı, atarlı atarlı. Gına geldi, çıktık, ne yapalım?
Ne atmışım lan posta bu kadar dayanamadın? Ne atmışım?
Açayım abi, sen bak, açayım.
Tamam, ne var bunda? Çok doğru.
Oğlum ne oldu, ne dediği belli değil. Bir kere fotoğraf zaten ne alaka?
Lan Yılmaz, sen eskiden gayet güzel uyabiliyordun abi Türkçe yazım kurallarına. Ne oldu böyle birden hem aşırı yanlış hem saçma sapan sözler paylaşmaya başladın?
Kara sevda bu kardeşim. Tamam. Kara sevda. Dil bilgisi falan bırakmadı bende İlkan. Ne varsa aldı götürdü. Gidenin gidişiyle kalanın duruşu bağdaşmazmış kardeşim.